Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin güzel oyuncusu Mahassine Merabet sosyal medya hesabında etkinliğe katıldığı yepyeni görüntüleri paylaştı. Mahassine etkinliğe böyle hazırlandı. Biz de sizlerle gelen yepyeni videonu paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Mahassina'nı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz?